Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere LOL sürpriz yumurta, Hot Wheels sürpriz yumurta ve Barbie'nin sürpriz yumurtasını açacağız. Sizlere tanıtmak için çok sabırsızlanıyorum ve içinde araya Toybox'un sürpriz yumurtasını ve bir tane de kendi istediğim sürpriz yumurtayı araya koydum. Çok güzel sürpriz yumurtalar var. Ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bugün çok güzel oyuncakların çıkacağını hissediyorum. Çünkü o kadar güzel sürpriz yumurtalar aldım ki görünüşüne aldanıp bence güzel oyuncakları aldığımı düşünüyorum. İlk olarak isterseniz Barbie'nin sürpriz yumurtasıyla tanıtıma başlayalım. Bir tane bu var. Kamera biraz orada bozuluyor gibi oluyor renkten dolayı ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde işimizi halletmek zorundayız. Bu Hot Wheels'ları ben aşırı seviyorum aslında. Yani bu Hot Wheels'lı sürpriz yumurtaları özellikle ben aldım. Şimdi orada bir tane de Toy Box var. Yüksek ihtimalle o şeffaf olan sürpriz yumurtayla başlayacağım. Hemen videoya isterseniz geçelim çünkü ben sabırsızlanıyorum. Mükemmel oyuncakların çıkacağına inanıyorum. İnşallah çok güzel oyuncaklar çıkacak. Orada biraz ambalajını yırtmakta biraz sıkıntı çeksem de hemen ambalajını yavaşça sökelim. Sonra oyuncağı sizlere tanıtmak istiyorum. Ben bunu ilk gördüğümde çok beğendim. Hemen almak istedim. İnşallah pişman olmam. Bazen hissiyatından dolayı beğenmeyebiliyorum. Bir tane kedimiz var. Bir tane de içinden sürpriz şekerlemenin çıktığı bir paketimiz var. Kediyi ben çok beğendim. Yani çok bir zararı yok ama biraz daha gerçekçi olsaydı daha iyi olabilirdi. Fiyat performans ürünü, alt kısmı boş. Büyük ihtimalle kalemin arkasına takılabilir. Ama böyle de kullansanız yine de bir sıkıntı olmaz. Ben bunu bir köşeye aldım ve ikinci çıkan o sürpriz şekerlemeyi açmak istiyorum. Paketinden çıkartalım. Bir de sizlere onları göstermek istiyorum. Onu bir paketine döktükten sonra rengarenk şekerlemeler çıkıyor. Muzlu var, yıldız şeklinde olan var. Bir tane daha var da onu <laughs> çok çözemedim. Yüksek ihtimalle ay falandır. Tam olarak çözemiyorum onu. Sıradaki Toybox sürpriz yumurtamızı açalım. Bu benim elimdeki son sürpriz yumurta. Bundan sonra başka elimde sürpriz yumurta kalmadı maalesef.
Neden ışığın bu kadar kötü olduğunu kendime sorguladım ve fark ettim ki ışıkları yakmayı unutmuşum. <laughs> Kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi daha güzel görüntü kalitesiyle devam edeceğiz. Bir tane kolalı ve limonlu şekerlememiz var. Lollipopumuz. Ben bunu aşırı sevdiğim için bunu kendime saklıyorum. Ve sıradaki oyuncağa biraz daha dikkatli baktığımda bir motosiklet olduğunu anlayabildim. Bir adet tasomuz var. Tasomuzu ben çok haşır neşir olmasam da oyuncaklarla biraz haşır neşir bir insanım. Bunu isterseniz sizi sıkmadan kuralım, hemen getirelim. Yeşil, turuncu ve lacivertin bulunduğu 3 tane renkten birleşen bir oyuncak. Nazar değdi sanırım, elimden düşüverdi. Ben beğendim bunu, çok güzel bir oyuncak. Ama biraz daha böyle detaylarına uğraşabilirlerdi. Sıradaki Barbie'nin sürpriz yumurtası. Bunlar marketlere gelmişti hatırlıyorsanız. Ben de markete geldiğine fırsat bilip hemen sizlere alıp çekmek istedim. Tabi dolapta biraz yememek için kendimizi zor tuttuk ama olsun, bir şekilde kendimizi idare ettik. Barbie'nin acaba içinden ne çıkacak falan hiçbir fikrim yok. Açtığım zaman biraz toka gibi bir şeye benzettim ama toka değilmiş. Hani toka olsaydı biraz daha iyi olabilirdi. Bana göre fiyatına göre güzel bir şey çıktı ama hani çok fazla anlayamadım arkasındaki ne işe yarıyor, nasıl dengede duruyor. Onları çok fazla çözemedim açıkçası. O yüzden 1-0 geride başladı diyebilirim. Oraya koymaya çalıştım, durmadı. Sonra farklı bir şekilde denedim, yine olmadı. Sonra kendi haline bıraktım onu. İçinden bir adet kağıt çıkıyor ve diyor ki üstünde hepsini diyor biriktir. İçinden tarak, ayna veya bileklik gibi şeyler çıkıyormuş. Ama çoğu bende çıkmayacak büyük ihtimalle. Sıradaki LOL sürpriz yumurta. Bugün LOL'den 6 tane sürpriz yumurtamız var. İnşallah hepsini bu videoda açacağız. Burada paketleri açmakta biraz zorlanıyorum. Sanırım sadece ben değilim. Açalım paketinden ve çıkartalım. Oyuncak olan paketi ayırdıktan sonra hemen çıkartalım isterseniz. Paketinde topaç çıkıyor ve ben topaçı ilerleyen saniyelerde yanlışlıkla etiketini yanlış taktığım için çok da güzel topaç olmadı. Bir sonraki topaçta daha dikkatli olacağım. İlk şeydeki abicenilik olsun.
İçinden bir tane kağıt ve topaç parçaları çıkıyor. Onun harici bir şey çıkmıyor. Hani bir de etiketleri var tabii onların. İki tane kız erkek şeklinde etiket koymuşlar. Topaçların kendi aralarında renkleri varmış ve burada diyor ki uygulamayı indir, hediye bir şey kazan diyor. Ama ne kazanacağımı daha önce hiç kullanmadığım için bilmiyorum. İnşallah onu da deneyeceğiz. Burada 6-8 tane renk görüyoruz. Hatta 7 tane renk var. O renkler bence ideal renkler ve çok şık renkler. Hemen bunu kapatıp sizlere sıkmadan topaçımızı birleştirelim. Biraz olmasa da test taksakta olsun. Yapacak bir şey yok. Bir kere yapıştırdık, çıkartamayız. Döndürmeye çalışalım. Yıllar oldu bunu oynamayalı. Belki de uzun zaman sonra ilk olabilir. Rengi çok hoş ve birazdan mantığını çözersek bence çok güzel bir oyuncak. Hani oynanır mı oynanabilir ama çok da kullanışlı değil. Onu da belirtmek istiyorum. Sıradaki Hot Wheels'ı olan sürpriz yumurtamıza gelsin. Hani daha önce alanlardan baktığıma göre içinden böyle araba çıkıyormuş. Bakalım bende şansıma ne çıkacak? Araba çıkabilecek mi? Onu da bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Sabırsızlıkla bekliyorum ve hemen açmak istiyorum bunu. Kutusundan çıkartalım ve içinden ne çıkıyor gelin beraber görelim. İçinden biraz garip bir şey çıkıyor ama ne çıktığını tam çözemedim. Burada anlamaya çalışıyorum, kamerayı sabitleyelim hemen. Hepsini biriktir yazıyor ve iki tane araba var. Belki de bir araba çıkacak ama araba da çıkmayabilir. O konuda net değil çünkü incecik bir şey çıktı, iki parçalı. Yani buradan baktığımız zaman ikiye bölündüğü fark ediliyor. Bunu önce anlamazsam da biraz deniyorum ve bunu çevirdiğim zaman hemen oradan ayna çıkıyor. Küçük bir ayna çıktı bize. Çok kullanışlı olmasa da çok şık bir oyuncak ve çok güzel bir oyuncak. Bir tane de kağıt var, içinde neler çıktığını falan gösteriyor. İçine kaykay gibi şeyler çıkıyormuş. Ayna çıkıyor veya ona benzer şeyler çıkıyormuş. Tarak da çıkıyormuş mesela, bakın. Hani küçük bir tarak çıksaydı çok güzel olurdu. Hani onu bekledim ama belki de bir sonraki sürpriz yumurtalarda çıkabilir. Bunu hemen bir köşeye alalım ve sıradaki oyuncağımızla bence yola devam etmeliyiz. Şimdi Barbie ile devam etmek istiyorum. Bir tane Barbie Hot Wheels LOL şeklinde sırayla gidelim isterseniz. Bu kutuları biraz açmakta zorlansam da <laughs> biraz yardım alıyorum ve hemen çıkarttık. Oyuncağı olan tarafı seçtik ve hemen oradan açalım. Buradan açması daha kolay, hemen çekip çıkartıyorsunuz. Bu sefer acaba ne çıktı? Hiçbir fikrim yok. Hemen çıkartalım bakalım ne çıkmış bu sefer.
Çok fazla net değil. Yıldızlarla dolu Barbie'nin bir tane bebeğinin başının fotoğrafı ve Barbie yazısı var. Ve diyor ki kağıdında hepsini biriktir. Önceki kağıtla aynı. Ona da fark ettiyseniz vardı aynı şeyler aşağı yukarı. Bunu kaydırdığımız zaman bunda da ayna çıkıyor ama yani ben size kullanmanızı tavsiye etmem. Süs olarak kullanabilirsiniz. Ama acil bir ihtiyaçla kullanabilirsiniz. Sıradaki sürpriz yumurtaya isterseniz geçelim. Bu sefer sürpriz topundan geçmek istiyorum. Sürpriz topundan ne var? Yani bu kadar övdüler, övdüler, lol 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 dediler. Acaba içinden ne çıkacak? Ben top bekliyorum açıkçası. Niye top bekliyorum? Çünkü salladığım zaman top gibi bir ses hissediyorum ve <laughs> vurduğum zaman da bir şey çıktığını hissediyorum. İçinde basit şeyler çıkmayacağına da inanıyorum ve buna inanarak iki tane aldım. Ambalajı iki tane çift taraflı. Hemen bir tanesini çıkarttık. İkincisini de çıkartalım ve sizlere gösterelim. Burada biraz denedikten sonra biraz çıkarttık ve içinden bir adet bebek ve kağıt çıkıyor. Ben bebeğe bayıldım. Anahtarlık şeklinde LOL sürpriz yumurtanın bebeği çıktı. Aslında ben bunu hiç beklemiyordum. Aşırı güzel. Size şunu söyleyebilirim. Ben bu bebeği çok beğendim. İnşallah ikinci paketinden de böyle bir bebek çıkar. Anahtarlık şeklinde çok kaliteli bir şekilde yapılmış ama siyah renk, siyah diyorum kusura bakmayın. Beyaz renkteki biraz boya hatalar olsa da ayakları hareket edebiliyor ve kolları hareket edebiliyor. Bunun olması 1-0 önde başlattı ve üstüne LOL yazılı bir logosu da var. İki tane var. Bir tanesini kalemliğinize koyabiliyorsunuz. Bir tanesini de çantanızın bir ucuna takabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz aslında bunu. Arkasında birleştirselerdi hani birleşik bir şekilde olsaydı mükemmel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Ben bunu böyle de kullanabilirim. Aşırı güzel bir bebek ve sizlere almanızı mutlaka tavsiye ederim. Çok güzel bir bebek olduğunu kanıtladı bir defa daha. Sabırsızlanıyorum aslında. Bir de oradan kağıdına bakalım. Çok hoş bir kağıdı var. Diğerlerine göre mükemmel diyebilirim. Ben sabırsızlanıyorum açıkçası. Yani ikincisini de açmak istiyorum hemen. Beklemek istemiyorum. Keşke bilseydim ilk sırada bunları açardım. Bunun da iki tane ambalajı var. İkisini de çıkartalım hemen. Bu biraz daha kolay bir şekilde çıktı. Tecrübeliyim biraz daha. Çıkarttım onları.
Acaba içinden bu sefer ne çıkacak? Nasıl bir şey çıkacak? Bakalım hemen. Ama bu bebek ondan daha güzel. Ben çok beğendim bunları açıkçası. Hani renk uyumu desen, malzeme kalitesi mi desen, yani hepsi mükemmel. Hepsi aşırı güzel. Fiyatı uygun fiyatlı ve verdiğim fiyata göre çok güzel bebekler çıktı. Bilseydim daha önce bu sürpriz yumurtalara para vereceğime giderdim sizlere sürekli lol sürpriz yumurta alırdım. Sürekli. Bunun garantisini verebilirim size. Çift renkli saçı var. LOL yazılı amblemi vesaire. Bence bu daha hoş ve daha az boya hatası olan bebek bu olabilir. Çünkü diğerinde biraz daha çok boya hatası olsa da çok hoş bir bebekti ve çok beğendim ben onu. Gözleri kocaman kocaman ve ağzının ortasında yuvarlak bir delik var. Bence bu alınır mı? Koleksiyonu bile yapılır. Çünkü ben bunun koleksiyonu dahi yapmasını düşünüyorum. Var mı yok mu bebeklere <laughs> vereceğim açıkçası. <laughs> Bulabildiğim kadar gideceğim alacağım bundan sonra. Bir de kağıdına baktıktan sonra isterseniz sıradaki sürpriz yumurtaya geçelim. Bu sefer de LOL olsun. LOL açalım sizlerle beraber. LOL'de güzel şeyler bekliyorum. O iki bebekten sonra çok güzel şeyler bekliyorum. Hadi bakalım, inşallah güzel şeyler bundan sonra da çıkacak. Kutusundan çıkarttım ve sizlere biraz da kutunun içerisini gösterelim. Ben de merak ediyorum. Sanırım aklıma gelen şey çıktı. Ya ben bileklik istemiyorum ya. Bileklik çıktı. Ama olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bileklik de olur. Ama kullanmam. Onu açıkçası söyleyeyim. Çünkü çok basit yapıda yapılmış ve hani bana hitap etmiyor bu. Yani ben kullanamam. O yüzden biraz uğraştıktan sonra ben bunu bir köşeye almak istiyorum. Onun içinden çıkan etiketleri de sonradan fark ettim. Hepsinin üstüne bir tane etiket koyuyorsunuz. Öyle takabiliyorsunuz. Hani rengarenk bulunsun diye sanırım 6 tane falan logo var. Logo ve bebek başlığı, yani karışık söyleyemedim. Sıradaki Hot Wheels olsun. Hot Wheels sürpriz yumurtayı da açalım. Yavaş yavaş sona gelmeye başladık. Oyuncak olan tarafı aldım ve oyuncağına gelin beraber bakalım. Bu sefer de ne çıktı diye düşünürken fark ettim ki cetvel çıktı. Bir 6-7 santimlik sanırım bir cetvel var. Ne işime yarar, nasıl işime yarar orasını hiç belli olmuyor. Belki kısa şeyleri ölçebilirim. Hemen şöyle bir kağıdına bakalım. Bu da aynı önceki gibi. Yani diğerleriyle aynı.
Çok da farkı yok. Az bir şey detay farkı var. Bunu çevirdiğimiz zaman ikiye bölünüyor ve birleştirdiğimiz zaman sanırım kaç santim o? 4, 9 santimlik bir cetvelimiz var. Bence ideal, yeterli. Çok daha uzun olmasına gerek yok. Hemen bunu katlayalım. Sıra yerine koyalım. Çok da övülecek bir kısmı yok. Bir sonraki sürpriz yumurta ne olsun? Barbie olsun. Bunu açalım isterseniz. <laughs> Nazara geldik. Açmaya çalışırken elimden düşürdüm. Oyuncak olan kısmını alalım. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Açıkçası Barbie'nin şeyinde çok fazla hoşuma giden bir oyuncak çok çıkmadı. Ama LOL sürpriz topundan çok güzel şeyler çıktı. Hani şöyle bir şey var. Oyuncaklar ne kadar kaliteli olursa o kadar benim için iyi. Ben de o kadar çok oyuncağını alırım. Bunda fotoğraf makineli Barbie logolu bir ne çıktı? Yani çok fazla ayırt edemiyorum neyle kullanabilirim onu diye. Aklıma sonra gelirse söylerim size. Kağıdına bakalım, bileklik vesaire çıktığını gösteriyor. Anahtar falan varmış. Ben çok fazla övülecek bir şey olmadığı için. Bir sonraki LOL sürpriz yumurtamıza geçelim. Hani LOL'deki kaliteye ben bayılıyorum. Aşırı güzel. Hadi bakalım oyuncağa geçelim. Oyuncakta ne çıktı bakalım. Bunda biraz başta anlayamadım. Acaba bu ne dedim ama sonradan fark ettim ki bu aslında hangisi aynısını bul oyunu. Hani mesela 3 tane aynısından fotoğraf çıkıyor. 3 tane aynısını aynı anda çıkartırsan arkadaşlarınla oynuyorsun. Ve hani iki kişiyle oynanan bir oyun en az. O yüzden diyor ki üstünde en az diyor iki kişiyle oynayın diyor. Kartları şöyle sizlere göstereyim. Kartları gösterdikten sonra size bir de kağıdını göstereyim. Kağıdında yazıyor aslında ayrıntılar. Hafıza oyunu, eşini bul oyunuymuş. O yüzden orada biraz da örnekle göstermiş. Arkasında da kodu okut, hediyeni kazan diyor adamlar. Hemen bunu köşeye alalım isterseniz. Çok da böyle üstüne durmak istemiyorum. Videonun sonuna geldik. Son bir tane daha mı sürpriz yumurta açsak, ne yapsak, iki tane mi açsak, ne dersiniz? O yumurtayı beğenmedim. Dedim bu sefer farklı bir şey olsun. Üstünde bazıları farklı renkte olsa da çoğunlukla genelde aynı sürpriz yumurtalar. Açmak için bir mücadele ediyorum ve açtım orada.
Hemen bunun da oyuncağına bakalım ne çıkacak, beraber gelin hep beraber görelim. Sürpriz yumurta videolarım çok güzel ve çok heyecanlı oluyor. Kaykay çıktı bir tane. Kaykay. Hani oynanır mı oynanır. Mesela üstündeki o yapışkanını çok güzel yapıştırmışlar ama sade olsaydı çok güzel dururdu. Hani illa olacak diye bir şey yok. Bir tane kağıt var. Hani klasik hepsinde çıkan kağıtlar. Bence çok bir zararı olmadığını düşünüyorum. Bu bizim son sürpriz yumurtamızdı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.